Albert Sağlık Asistanı uygulaması ile kan şekeri seviyelerinizi takip etmenin yanı sıra notlarınızı da ekleyebilmeniz mümkün. Pizza yediğim gün ben şöyle bir not almıştım. Pizza yedim, tokluk şekerim yüz elli çıktı. Albert Sağlık Asistanı uygulamasında değerlerinizi grafikler halinde görebilmeniz de mümkün. Ayrıca not alma sayesinde de değişimleri daha anlamlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve tabii ki bu verileri doktorunuzla paylaşabilmeniz de mümkün. Albert Sağlık Asistanı uygulamasını telefonunuza indirdiğinizde uygulama içerisinde bulunan diyabete özel şekerin programı biz diyabetliler için çok önemli faydalar sunuyor. Örneğin günlük öğün takibi, diyabetle ilgili sorulara anında cevap alabildiğiniz sesli asistan, kan şekeri takibi, diyabet için özel olarak hazırlanmış videolar, ayrıca şekerin programı kapsamında bütün diyetisyen görüşmelerinin ücretsiz olması biz diyabetliler için çok önemli bir özellik olmuş. Albert Sağlık Asistanı uygulamasının ücretsiz olduğunu bir kez daha belirtmek isterim.